Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. NATO tatbikatı başladı, komuta Türk askerine geçti. Rusya da hamlesini yaptı. Rusya'nın son dönemdeki uyarılarına rağmen on beşten fazla NATO ülkesinin yer aldığı Steadfast Defender yirmi bir tatbikatı başladı. Tatbikatın son bölümünü Türkiye komuta ederken Rusya'dan önemli bir karar geldi. Tatbikatı gözdağı olarak gören Rusya'nın bu iddialarına rağmen yetkililer, tatbikat Rusya'ya yanıt amacını taşımıyor, iki yıldır planlanıyor açıklamasında bulundu. Türkiye bir Ocak iki bin yirmi bir itibariyle bir yıl süreyle NATO Mukabele Kuvveti Kara Unsur Komutanlığı rolünü üstlenen üçüncü Kolordu Komutanlığı ve çok yüksek hazırlık seviyeli Müşterek Görev Kuvveti rolünü üstlenen altmış altıncı Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı birlikleri ile tatbikata güçlü katılım gösteriyor. Bu durum bizi buna karşı koymak için bir takım önlemler almaya mecbur bırakıyor diyen Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Rusya'nın batı bölgelerinde yirmiye yakın yeni askeri üs kuracağını belirtti. Türkiye'nin kuracağı yeni SİHA üssü A B D'yi çıldırttı. S dört yüz kadar tehlikeli. Türkiye, Kuzey Kıbrıs'taki Geçitkale Askeri Havaalanı'na Türk SİHA ve İHA'ları için hava üssü kurma kararı aldı. Geçitkale Havaalanı başkent Lefkoşa'nın kırk kilometre doğusunda Doğu Akdeniz'e hakim bir noktada bulunuyor. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e hakim bir konumdaki Kıbrıs adasına İHA ve SİHA üssü kurma kararı iki yıl önce Libya ile yapılan deniz yetki alanlarını belirleme anlaşmasından sonra alındı. C N N Türk'ün haberine göre Türk SİHA'larının daimi olarak kullanması amacıyla hangarlar ve binalarda çalışmalar başlatıldı. Pist yenileme çalışmaları da yapıldı. Geçitkale Hava Üssü'nün daimi SİHA üssü olması ve SİHA'ların sürekli üslenebilmesi için bakım ve onarım merkezlerinin kurulması, silah sistemlerinin ve cephanelik gibi depolarının inşa edilmesi, mevcut yapıların yenilenmesi gerekiyor. Askeri uzmanlar bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasında Türk savaş uçaklarının inebileceği NATO standartlarında bir havaalanı olarak inşa edilen Geçitkale'nin bakım ve yenileme çalışmalarıyla kısa sürede F on altıların da üstlenebileceği bir üs haline gelebileceğine dikkat çekiyor. Bütün bu gelişmeler karşısında rahatsız olan Pentagon'un psikolojik savaş elemanlarından Michael Rubin, Türkiye'nin Kıbrıs'taki yeni İHA üssünü değerlendiren yazısında A B D yönetimini Güney Kıbrıs Rum yönetimine Patriot yerleştirmeye çağırıp Türkiye'nin SİHA'larının eylemlerinin etkisi NATO için Rus S dört yüzü kullanması kadar tehlikelidir dedi. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dört yılında adayı işgal etti ve on yıldan kısa bir süre sonra işgal altındaki bölgede bir kukla devlet olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurdu. Kıbrıs'taki Birleşmiş Milletler Barış Gücü yarım asırdan uzun süredir adada görev yaparken ne B M ne de çeşitli batılı girişimler kilit sorunu çözemedi. Türkiye işgaline devam ediyor diyerek küstah ifadeler kullanan Rubin yazısında şunları kaydetti.
Erdoğan'ın Kıbrıs konusunda şu anki hamleleri farklı. Türkiye Geçitkale'yi bir drone üssüne dönüştürüyor. Başlangıçta Türkiye sismik keşif gemileri Kıbrıs sularında gaz ve petrol ararken gözetleme yapmak için Kuzey Kıbrıs insansız hava üssünü kullandı. Ancak Geçitkale'yi genişlettikçe Bayraktar T B iki gibi birçok saldırı uçağını üsse taşıdı. Drone'un önceki versiyonları sadece yüz mil etkili bir erişime sahip olsa da rehberlik ve operasyonel sistemlere yapılan yükseltmeler özellikle yirmi yedi saatlik dayanıklılığı göz önüne alındığında dronların menzilini büyük ölçüde genişletiyor. Erdoğan uzun zamandır İsrail ve Mısır'a karşı demediğini bırakmamış ve Lübnan ve Gazze'ye giriş yapmaya çalışırken işgal altındaki Kıbrıs'ta oluşturulan yeni insansız hava aracı üssü ile artık her birini menziline yerleştirmektedir. Türkiye, Türkiye Yunan adalarında hak iddia ederek sadece Kıbrıs'ın değil Yunanistan'ın ve İsrail'in münhasır ekonomik bölgesinin sularını da ihlal ederek bölgesel güvenliği çoktan alt üst etti. A B D, Avrupa Birliği, İsrail ve ılımlı Arap bloğu Türk saldırganlığının ve ihlallerinin yakında çok daha kötü hale gelmesini beklemelidir ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir'de Ankara'yı ziyaret etti. Verdiği röportajda Türkiye bir NATO ortağıdır, stratejik bir müttefiktir, dünyada bir güçtür dedi diyen Rubin, belki de Başkan Joe Biden, Blinken ve Sherman bu tür söylemlerin Erdoğan'ı ikna edeceğine inanıyorlar. Ancak yanlış yolu tercih ediyorlar. Bu tür bir övgü Erdoğan'ı A B D'nin zayıf olduğuna ve daha fazla saldırganlığa boyun eğeceğine ikna ediyor dedi. Rubin, sekiz yıl önce Obama yönetiminin Amerikan insansız hava araçlarını Türkiye'ye transfer ettiği sırada Türkiye'nin savunma sanayisini yeniden yapılandırmaya çalıştığı konusunda uyarmıştım. Pek çok Türk İHA'sı büyük olasılıkla Bayraktar T B iki dahil ya Amerikan İHA'larından ters mühendislikle yapılmış teknolojiyi ya da ithal Amerikan bileşenlerini içeriyor. Kongre herhangi bir Amerikan bilgisayarının veya askeri bileşeninin Türkiye'ye daha fazla satışını veya transferini önlemek için harekete geçmelidir. Türkiye'nin İHA eylemlerinin etkisi NATO için Rus S dört yüzü kullanması kadar tehlikelidir diyerek şöyle bitirdi. Kıbrıs'ın hava kuvveti yok ve bu nedenle Erdoğan'ın Kıbrıs'ın doğal kaynaklarını çalmaya niyetli göründüğü bir zamanda Türk insansız hava araçları nedeniyle benzersiz şekilde savunmasız. Biden, Blinken ve Savunma Bakanı Lloyd Austin topraklarını korumak için derhal Patriot füzelerini Kıbrıs bataryalarına transfer etmeli ve ayrıca Geçitkale'den kalkan herhangi bir insansız hava aracını düşürmese bile engellemek için Kıbrıs'a jamming teknolojisi sağlamalıdır. Nazik sözler Doğu Akdeniz'e barış getirmeyecek. Bölgede işe yarayacak tek strateji Erdoğan'a Türkiye'nin bölgedeki statükoyu değiştirmek için kazanacağından çok daha fazlasını kaybedeceğini göstermektir ifadelerini kullandı. Sedat Peker kumpasının detayları ortaya çıktı. Arkasındaki tanıdık bir isim. Türkiye'ye yönelik Dubai merkezli kumpasta Ebu Fadi Kod adlı kaos organizatörü Muhammed Dahlan'ın rolü netleşiyor. Sedat Peker iki bin on dokuzun sonunda Karadağ'a firar etti. Peker'in burada Karadağ vatandaşı da olan Muhammed Dahlan ile maddi ve siyasi yakın ilişkisi bulunan Karadağ Cumhurbaşkanı Mila Djukanovic tarafından himaye edildiği üzerinde duruluyor.
Sabri Bileşen'in özel haberine göre Ebu Fadi Kod adlı Muhammed Dahlan, Dubai merkezli kumpasın temelini Karadağ'da attı. Karadağ Cumhurbaşkanı Djukanovic ile kirli bağlantıları sayesinde Karadağ'da himaye edilen Sedat Peker'i Türkiye'nin baskısıyla Balkanlarda sıkışınca Dubai'ye kaçırdı. C I A ve Mossad ile yakın ilişkileriyle bilinen on beş Temmuz'un da finansörü olan Dahlan, FETÖ destekli kumpası Dubai'de hayata geçirdi. Karadağ vatandaşlığı da bulunan Dahlan, Abu Dhabi yönetimiyle Djukanovic arasındaki bağlantıyı sağlayan kişi. Karadağ parlamentosunda Dahlan için o bizim gerçek dostumuz diyen Djukanovic ile Dahlan arasındaki kara para aklama iddiaları da tartışılmıştı. Öte yandan Peker'e kapıları açan Djukanovic'in ismi Darko Şariç ve Naser Kelmendi gibi uyuşturucu baronlarının himayesiyle de gündeme gelmişti. Dahlan, Türkiye tarafından terörden arananlar listesinde kırmızı kategoride yer alıyor. UTKU başarıyla çalıştı. İlk görüntü geldi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye'nin bin beygir gücündeki ilk motor ve çapraz tahrikli transmisyonu UTKU'nun çalıştırılmasının başarılı şekilde gerçekleştiğini bildirdi. Demir, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda güç grubu geliştirme çalışmalarının sürdüğüne dikkati çekti. kırk beş tona kadar paletli, hafif zırhlı muharebe araçları ve fırtına obüsü için B M C Power tarafından geliştirilen bin beygir gücündeki ilk motor ve ilk çapraz tahrikli transmisyonumuz UTKU'nun çalıştırması başarılı şekilde gerçekleşti ifadesini kullanan Demir, testlere ilişkin görüntüyü de paylaştı. Anton Dedusenko'dan Türkiye'yi heyecanlandıran açıklama. Akkuyu Nükleer A Ş Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Anton Dedushenko, Akkuyu N G S'nin devreye alınmasıyla Türkiye'ye büyük fırsatlar doğacağını söyledi. Dedushenko, projenin yapım aşamasında Türk yerlilik payının yüzde kırk olduğunu ve tedarikçi listesinde de dört yüzden fazla Türk firmasının bulunduğunu belirterek şöyle devam etti. Akkuyu N G S'de üçüncü ünitenin yapımına Mart'ta başlandığına ve üç ünitenin eş zamanlı olarak yapım sürecinde olduğuna işaret ederek dördüncü ünite için de Türkiye Nükleer Düzenleme Kurumu'ndan yapım ruhsatını beklediklerini aktardı. Akkuyu N G S'nin devreye alınmasıyla yılda yaklaşık otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretimi gerçekleştirileceğine dikkati çeken Dedushenko, bu durum Türkiye'nin güç tüketiminin yüzde onunu karşılaması anlamına geliyor. Projenin şimdiden nüfus çeken bir noktaya dönüştüğünü söyleyebiliriz. Yerelde üretimi geliştiren ve istihdam yaratan proje birçok uluslararası firma için çeşitli sözleşmelere kaynaklık ediyor değerlendirmesinde bulundu. Akkuyu Nükleer İnşaat Birimi Başkanı Deniz Sezemin de santralin aktif ve pasif güvenlik sistemleri içerdiğini vurgulayarak deprem, tsunami, su baskını, fırtına gibi olumsuz etkilerin hepsi özellikle Fukushima tecrübesinden hareketle yeniden ele alındı. Harcamaların önemli bir bölümü güvenlik tedbirlerine ayrılıyor. Santralin planlanan kullanım ömrü altmış yıl ancak yirmi yıl daha uzatılabiliyor diye konuştu.
Ermenistan Asala'yı hortlatmak istiyor. Azerbaycanlı Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Toğrul İsmail, Asala ve Yekrepah gibi terör yapılanmalarının Sovyet dönemi Rus istihbaratı tarafından kurulduğunu ve faaliyet yürüttüğünü, Karabağ'a yerleştirilen yeni milis grubu Voma'nın da Moskova destekli yapılandığını söyledi. Toğrul, bu terör oluşumunun Asala ruhunu yeniden diriltme ve Ermenistan ve Karabağ dışında da Türk varlığını hedef alan saldırı ve eylemlerde bulunma hedefinde olduğuna dikkat çekti. Azerbaycan ordusundan emekli albay Adalet Verdiyev ise Erivan'da ordu krizi devam ederken Ermeni derin devletinin Karabağ'da paralel milis yapılanmaya gittiğini ve Azerbaycan ordusuna saldırı hazırlığı yaptığını söyledi. Verdiyev, Hankendi'de merkez karargahı olan Voma farklı bölgelerde gizli kamplar inşa etti. Askeri eğitim yanında ideolojik olarak da eğitiliyorlar. Türk düşmanlığı eğitimlerin odak noktası dedi ve şu bilgileri verdi. Karabağ'da yapılandırılan Voma isimli terör örgütünü Vladimir Vartanov yönetiyor. Bu terör yapılanmasına Asala, Yekrepah gibi Ermeni örgütler yanında P K K militanları da fiili destek veriyor. Karabağ Savaşı'nı bitiren anlaşmada Ermeni işgalinde kalan bütün beldelerin silahtan arındırılması ve militanların bölgeyi terk etmesi karara bağlanmıştı. Rusya önceleri silahların ve Ermeni teröristlerin bölgede kalmasına göz yumdu. Ermeni ordusunun yaşadığı bozgun sonrası bölgede kalan bütün hafif ve ağır silahlar bu çıkarılması gereken Ermeni militanlara teslim edildi. Bununla da yetinilmedi, yardım gönüllüsü, taksici, tüccar, hatta doktor görünümü altında yeni teröristler taşındı. Laçin koridoru Karabağ'ın dış dünya ile tek bağlantı kanalı. Burası Rusya'nın kontrolünde ve Karabağ'a bütün silah, cephane ve militanlar Rusya'nın himayesinde bu bölgeden gidiyor. Azerbaycanlı uzman Profesör Doktor Toğrul İsmail ise Karabağ'ın silah ve cephaneliğe çevrilme gerekçesini Rusya ve İran destekli yapının Paşinyan'dan kurtulma hamlesi olarak yorumladı. Toğrul İsmail, Karabağ'da durum en fazla İran ve Rusya'yı rahatsız ediyor. Erivan'a Tahran'dan gerçekleşen ziyaretler ve yapılan açıklamalar İran'ın Karabağ zaferinden nedenli rahatsız olduğunu yeterince göstermekte. Putin yönetimi de Karabağ meselesinin çözülmesini ve bölgedeki askeri varlığının sona ermesini istemiyor. Bu sebeple asimetrik oluşumların varlığı ve bölgede yaşanacak kargaşa en fazla Rusya'nın işine yarayacak dedi. Ordusu enkaza dönen Ermenistan'ın asimetrik usullerle ayakta kalmaya çalıştığına vurgu yapan Toğrul, normal şartlarda ordu geleneği olmayan Ermeniler bir anlamda kendi tarihi köklerine bağlılıklarını tekrarlıyor. Bu yolla hem yeni bir Karabağ katliamına imza atmayı hem de Paşinyan'dan kurtulmayı hedefliyorlar. Bütün bu faaliyetlerde en büyük destekçileri de Moskova diye konuştu. Arkadaşlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.